Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yeni videolarla, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden çok beğeneceğiniz, çok seveceğiniz en güzel karelerinden hazırladığım en özel videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.